Sezon açılışımıza hoş geldiniz. Keyifli bir gece olmasını umut ediyorum. E, mikrofonu başkanıma vermek istiyorum.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Sayın Kaymakamımıza tekrar hoş geldiniz diyoruz. Çok kısa süre içinde Pendik'e adapte olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonra daha sıcak ortamlarda inşallah beraber olmayı umut ediyoruz. Özellikle son yıllardaki tanıtım konusunda Pendikspor'un Fenerbahçe'yi yenmesi, bir de P F M'nin aldığı başarılı sonuçlar herhalde en fazla tanıtıma katkı sunmuştur. O yüzden ben dernek yönetimine sizlere çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza, destek veren yönetimine teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ve P F M'in çok değerli aile üyeleri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu samimi ailenin bir üyesi olmaktan gerçekten çok mutlu olduğumu sizlere ifade etmek istiyorum. Ee, tabii sezon açılışı olmasına ayrıca mutlu oldum. Demek ki bundan böyle daha birçok programda birlikte olma şansımız eğer davet edilirsek olacak. Güzel bir gece olmasını diliyorum.